17 yıl önce dizide öldü. Gıyabi cenaze namazı kılındı.
Dünyada hiçbir ülkede gözükmemiş bir şeydir. Hani bir dizi karakterinin cenaze namazının kılınması.
Kurtlar Vadisi hayranları Süleyman Çakır'ı hiç unutmadı. Türk televizyon tarihinin unutulmaz karakteri Süleyman Çakır.
Kurtlar Vadisi'nin efsane karakteri Süleyman Çakır'ın ölüm yıl dönümü sosyal medyada yine gündem oldu.
Bu İstanbul ya onlarındır ya da bizim.
Süleyman Çakır desem.
Valla çok özledik. Rahmetle anıyoruz kendisini.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.